Artık yağlarımızdan kurtulma vaktidir. Ne yapıyoruz? Yağ yakıcı çay hazırlıyoruz. Hem de ananas kullanarak. Hadi hazırsanız başlayalım. Öncelikle ananasın yaprak kısmını bir kenara ayırdım. Şimdi yapacak olduğum karışım için bana daha çok ananasın kabukları gerekiyor. O nedenle kabuklarını kesiyorum. Kabuklarımı şöyle geniş bir tencereye doğru attım ve ananasımın içini başka bir tarifte kullanmak üzere kenara ayırıyorum. Şu an bugün işim ananasımın kabuklarıyla. Daha sonra bir adet yeşil elma aldım. Yine aynı şekilde yıkadıktan sonra soymadan kesiyorum. Küçük bir parça taze zencefil, yaklaşık 3-4 küp olacak şekilde doğradım. Bir adet limon yine aynı şekilde yıkadım ve kabuklarını soymadan kesiyorum. Ve sonra da 3 tane çubuk tarçını yine tenceremin içine attım. 5-6 adet karanfili aldım ve yine tenceremin içine attım. 2 litre suyumu tenceremin içine dolduruyorum. Ocağımın altını açtım ve tenceremi ocağıma yerleştirdim. Ocağa koydum, kapağını kapattım. 15 dakika fokur fokur kaynamasını bekleyeceğim. Kaynadıktan sonra altını kısarak birazcık daha bekleyeceğim. Daha sonra bir kenara ayırıp soğutacağım. Karışımımızı süzdükten sonra bardağa döküyoruz ve afiyetle içiyoruz. Yağlara da elveda diyoruz.